Hepinize merhaba çocuklar. Bugün sizlerle birlikte havuza gidiyoruz videosu çekeceğiz. İlk defa minişlerimle oyun oynayacağım ve o zaman hemen başlayalım. Kızlar, kızlar hadi uyanın, uyanın. Havuza gidiyoruz. Ne havuzu bu saatte, ben gelmiyorum herhalde. Ne havuz mu? Ha. Ha! <laughs> İlk önce ben yüzümü yıkayacağım. Tamam, sakin ol ya. Sen de hazırlansın. Ben hazırlandım. Tamam. Yüzümü yıkarım, elimi yıkarım. Her tarafımı havluyla kurularım. Üstümü giyeyim. Bana bakmayın, bana bakmayın. Üstümü şöyle giyineyim. İşte ben de hazırlandım. Biz hazırız. Bu çocuklar ne zaman çıkacak ya? Bir gidip bakayım. Çocuklar çıkmış bile. Hadi çocuklar gidelim. Tamam anne. Uhu, ben atladım. Uhu, çok güzel, hadi kızlar girin. Hoppala, üçümüz birden atladık. Kabuğum temizlensin. Benim her tarafım. Benim kuyruğum. Hop. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çok eğleniyorum. Hop. Kızlar. Sonra çıkalım mı? Çok, yoksa hasta olabiliriz. Tamam ya. Bakayım. Yaşımıza. Oo, kızım bana yaklaşmışsın. İyi. Hop. Hop. Çocuklar ben çok üşüdüm. Hadi hepiniz çıkın da eve gidelim. Tamam anne. İlk önce ben çıkacağım. Oo, çok güzel güneş. Hadi çocuklar. Şurada biraz güneşlenseydik ne olurdu ki sanki? Kızım. Uf, tamam konuşmuyorum ben. Hop. Şöyle. Çıktım. Hop. Çok üşüdüm. Şimdi güneşe gidince anladım ya. Kocaman kulaklarım. Oh. Hop. Hop. Oh, çok güzel. O da çıkarken bari ben uyuyayım. Ben de uyuyacağım. Herkes yatsın. Çocuklar. Bakın ablanız bile yatmadı. Tamam. Of, ben yatacağım ya. <clears throat> Tamam ya. Şöyle oturayım. Ha.
Niye ben oturamıyorum ya? Heh. Ben de oturdum. Hadi kızım çık. Çıkıyorum anne. Oh. Çok tertemiz oldum. Hadi çocuklar gidelim. Hop. Oh. Ay özür dilerim. Önemli değil. Hadi çocuklar. Geliyorum. Oh işte eve geldik çıkın. Oh tertemiz evim benim. Aa, ev. Uçun. Oh ben şimdi uyumama devam ediyorum. Ben de. Çocuklar ilk önce banyo yapın. Tamam. Hepiniz banyo yaptınız mı çocuklar? Evet, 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 evet. Hadi bakalım o zaman. Hadi bakalım o zaman yatağa. Ben de yıkanacağım şimdi. Hop. Oh, çok rahat. Dünya varmış be. Hop. Ben de geldim. Oh, rahat yatağa. Çocuklar bana yer verin. Oh, geldim. Şimdi ben yıkanayım. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.